Merhaba, Sote'de Keyf'e hoş geldiniz. Ben İsmail Saman. Ocak ayında Kütahyalılara hizmet vermeye başladık. 12 farklı baharatlı yaptığımız sos ile tavuk etine farklı bir lezzet kazandırdık. Yaptığımız sos ile vatandaşlarda büyük ilgi gördü. Sosumuzu menümüzdeki tüm et çeşitlerine uyguluyoruz. Özellikle sosun vermiş olduğu tadın farklı olduğunu müşterilerimiz tarafından da bize iletiliyor. Bizler de Sote'de Keyif olarak yakalamış olduğumuz kalite standartını her zaman daha ileriye taşımak için çalışıyoruz ve elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bunun yanında tüm personelimizle birlikte güler yüzlü hizmet ve müşteri memnuniyeti prensibiyle hareket ediyoruz. Menümüzde ızgara tavuk şiş, kanat, kelebek, tavuk incik, köfte, sucuk, tavuk döner, tavuk İskender, yoğurtlu şiş kebap, şiş kebap, pilav üstü döner, pilav üstü tavuk şiş olmak üzere toplam 13 farklı lezzetimizi her gün taze olarak müşterilerimizin damak tadına sunuyoruz. Bugün de menümüzün en güzel lezzetlerimizden olan ızgara kelebeğin damak çatlatan lezzetini sizinle paylaşmak istiyorum.